altı yıldır akvaryum hobisinden uzak duruyorum ve dönmüşken çok sağlam bir şekilde dönmeye karar verdim. Dedim ki bir akvaryum
Bak ben bunu iyi yorumlarım, hatalarını da <laughs> söylerim diye.
yapacağım ve daha önce yapamadım.
Ama benim karın videolar şu kadar akvaryumlar değil mi?
Her şey o akvaryumda olacak. Şimdi öncelikle tanktan başlayacak olursak tankımız yüz elli altmış altmış ölçülerinde toplam beş yüz kırk litrelik bir tank. on beş milimetrelik ultra clear camla üretildi. Ultra
Ultra clear yapmış. İşte burada daha net gözükmesi için, yeşil gözükmemesi için.
clear camın normal cama normalde baktığınızda hafif yeşil görürsünüz ya.
Hızlı hızlı geçiyorum.
Yani içeride metal
Mobilyası güzel olmuş. Modern duruyor.
bir iskelet var. Bitkili akvaryum Creaqua'nın Firefly versiyon
Creaqua zaten çok iyi bir marka. Ürünlerini de ben de çok seviyorum. Ne yapmış? Tavandan asmak yerine metal profille arkadan çıkartmış. Bu da akıllıca.
ikisi. Şu an kamerada belli oluyor mudur bilmiyorum ama içerideki ledlerin bazıları farklı, böyle pembemsi yananlar falan var.
Evet.
Armatürü asmak için arkaya şöyle iki tane profil ayağı kullandım.
Bir buçuğa mı alayım?
Bunun farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Yani isterseniz direkt buraya asabiliyorsunuz, isterseniz tavana asabiliyorsunuz, isterseniz de bu şekilde profille kullanabiliyorsunuz.
Oğlum zaten hızlı konuşuyor Lemur.
Benim bunu tercih etme sebebim, tavana assam bir daha akvaryumu hiçbir şekilde hareket ettiremiyorsunuz. Yani beş santim yana almak istesem alamayacağım. Ve beni artık az çok çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum.
Doğru.
Böyle aa burası bitti deyip bir anda bir şeyleri değiştirmeye karar verebiliyorum. O yüzden bu daha mantıklı geldi. Şimdi akvaryumla ilgili diğer malzemeleri sırası geldikçe göstermeye başlayacağım. Öncelikle dolaba bir yalıtım yapmak istiyorum. Yalıtım için şu iki malzemeyi kullanacağım. Öncelikle burada bir ses bariyerim var. Bu gerçek bir ses
Lan oğlum dolabı yaptırmışsın zaten. Yalıtımlı yaptırsana. Ne artistik yapıyorsun üç dakika daha videoya koyacaksın diye.
yalıtım malzemesi, yani ses sönümleme malzemesi değil. Gerçekten ses içinden geçmesin diye yapılmış bir malzeme. Kauçuk gibi bir şey ve göründüğüne göre
Bu yalıtımı niye yapıyorlar? Motorun veya içindeki işte makinelerin sesi dışarı çıkmasın diye yapıyorlar ya. Bir buçukta da bir yirmi beş kafi değil mi? Hadi izleyelim oğlum. Niye? Acelemiz ne ya?
bayağı ağır. Bununla dolabın altını ve arkasını kaplayacağım.
Ha otuz iki dakikaymış.
Tavanında ise belki bir de yanlarda şu ses sönümleme süngerlerinden kullanacağım. Bunu yapma amacım ise bu akvaryumda şöyle kocaman bir tane filtre kullanacağım. Hatta belki gerekirse ikincisini kullanacağım. Ve dış filtreler mutlaka mekanik bir ses yapıyor. Yani içerisinde sürekli olarak bir motor çalıştığı için ve su çektiği için, böyle döndürdüğü için. Onlar böyle bir titreşim,
O dış filtre bu akvaryuma yeter ya.
uğultu gibi bir şeyler yapıyor. Onları engellemeye çalışacağım. Neyse, yapacak bayağı bir şey var. Yaptıkça anlatırım. Hadi başlayalım. Altı neredeyse sıfıra sıfır şekilde ses bariyeriyle kaplı.
Tamam.
Arkada iki parça şeklinde yine ses bariyeri bulunuyor. Burayı mecbur iki
Elektrik faturası fena gelir. Lan oğlum onun düşecek adam.
parça yaptım çünkü ortada profil var.
Adam bütün evi led ya.
Tavanlarda ise ses sönümleme süngerlerimiz var. Onun dışında bir de şöyle ışık kapağını açtığımda burası aydınlatmak istiyorum.
Tamam, aydınlatma da yapmış.
Akvaryum bakımında en büyük problemlerden bir tanesi su değişimi oluyor ve ben bu tankta otomatik su değişimi sistemi yapmak istiyorum.
Bak bu işte taşaklı hareket. Bu taşaklı. Yani bu tam e, ne işi biliyor musunuz? Üşengeç işi. Bu iyi. <laughs> Kötü bir şey söylemek istemiyorum.
Her şey planladığım gibi giderse, ki gidecek gibi duruyor, bir düğmeye basacağım, hatta telefonumdan bir düğmeye basacağım. Su boşalacak, bir düğmeye daha basacağım, su dolacak. Sırf Harun için.
Harun çok uğraşmasın diye.
Adamsın abi ya.
Şimdi bunun için öncelikle bir tane çeşmeye ihtiyacım vardı. Şurada çeşme olduğunu düşünebilirsiniz ama burada kalorifer şeyleri var sadece. Bu binada apartman şey merdiven boşluğunda falan vanalar.
Tamam.
Hani evin içinde vana bulunmuyor. O yüzden duvarı kırdırıp duvarın içinden temiz su borusunu tespit edip buraya bir tane çeşme eklettim. Boruyu bulana kadar bayağı bir yeri kırmamız gerekti ama bence değecek yani.
<laughs> Ağzı, bu genelde klima takılırken oluyor.
Yani burayı bir alçıyla kapatırım, çok önemli değil.
Yerini belli etmediklerinde.
Ve tabii ki bir de gidere ihtiyacım var. Bu tamamen şans bu arada. Merdiven altında niye giderim olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Fakat inşaat firması buraya bir tane gider koymuş. Yani çeşme meşme hiçbir şey yok burada normalde. Ama gider var. Bu gerçekten kurmak istediğim sistem için çok kritik bir şey ve tamamen şans eseri burada. Hiçbir mantıklı sebep bulamıyorum onun niye orada olduğuna dair. Bu merdiven altı şuraya doğru devam ediyor gördüğünüz gibi. Ve bu duvarın hemen arkası akvaryum. Şuraya bir tane delik delme planım var. O delikten bir tane hortum
Ulan akvaryum suyunu değiştireceğim diye evin ağzına sıçmışsın ya.
buraya gidere gelecek ve bir tane arıtma cihazı bağlayacağım buraya. Arıtma cihazı bu musluğa bağlı olacak. O da onun hortumu da akvaryuma gidecek. Şimdi saat geç oldu, o yüzden şu anda o duvarı kırma
Gerçi merdivenin altı kim ne yapacak orada ya?
şansım yok. Yani nereden baksanız şöyle bir duvar çünkü bayağı ses çıkartacak. O yüzden yarın görüşürüz. Akvaryuma devam etmeden önce sizlere bu videonun sponsoru GeForce Now'dan bahsedeyim.
Dur oğlum bizimkisi daha gelmedi dur. Sen ayrı tanıtımını yap biz. Oh kardeşim benim aynen. Öyle iki... Lan moloz soksaydın biraz içine, oraya bir şey sıksaydın önce. Pıs, neydi o izolasyon şeyinden? Çok uğraştırır bu böyle. Çünkü bu habire kurudukça küçülecek, kurudukça küçülecek.
Şimdi neler yaptığımızı kısaca bir göstermek istiyorum. Öncelikle şuradaki şeyi kapattım alçıyla.
Fuam köpük ha.
Ama üstüne daha zaten alçı atılmadı, yani böyle yamuk yumuk gözüktüğüne bakmayın. Buradan bir hortum geliyor ve şuradaki su arıtma cihazına gidiyor. Su arıtma
Aferin bak her şeyi kendi yapıyor ha. Bu, bu güzel bir şey.
cihazının ters ozmoz kısmı akvaryum için şuradan delikten geçiyor.
Seviyor çünkü.
Fakat bir de su içme bölümü var. Su içme bölümü de muhteşem portatif
Bu çeşme sularınızı içme suyuna çeviren zımbırtı. Bu sadece akvaryum için değil, evde de biliyorsunuz arıtma suyu kullananlar kullanıyordur belki. Böyle ince borulardan oluşur. O böyle kendini filtreler filtreler, ondan sonra içerisinde oradan. Deniz akvaryumunda da bu kullanılır vesaire.
çeşmeye gidiyor. Sırf kardeşim için. Su içebilsin diye. Daha sonra daha şık bir çözüm bulurum ben buraya. Şimdilik sadece bunu bulabildim de. Anlatması yirmi saniye sürdü ve iki gün sürdü bu arada bunlar.
Bizim var.
Alçı kurusun, duvar kırılsın falan diye uğraşırken.
Birçok kişi kullanıyor. Ben hiç kullanmadım.
Neyse ön tarafa geçelim. Burada şöyle bir deliğimiz var. Bu hortum direkt olarak akvaryumun şöyle köşesine falan inecek. Bunu şeffaf hortumla değiştireceğim bu arada, yani çok belli olmayacak. Bir de şöyle araya bir yere solenoid valve bağlayacağım. Solenoid valve'i de akıllı prize bağlayacağım ve telefonumdan tıklayacağım, akvaryum
mister Beast izleyeceğiz oğlum, dur sakin.
olacak. Kısaca planım bu. Bir de suyu boşaltmak için bunun tam tersi bir sistem olacak tabii ki. O da buradan suyu alacak ve buradan götürüp oradaki gidere akıtacak.
Üstüme su
Bu arada akvaryum yapmak isteyenlere söylüyorum. Böyle boyutta bir akvaryum yapıyorsanız ve çok da para harcamak istemiyorsanız ki büyük akvaryum her zaman tabii masraftır ama ekstra ultra clear cam kullanmayı verin. Örnek veriyorum. Git normal akvaryumcuya yaptırt mesela, öyle kullan. Ciddi fiyat farkı oluşturuyor. Baya baya pahalı camlar artık. Hele bunu ultra clear, ekstra clear'a gittin mi iş değişiyor.
geldi. Şimdi Haruncum hazırsan buralara bir toplaması var. Yani şunu yapacağız diye etrafı bu kadar nasıl kirlettik bilmiyorum. Bu kadar nasıl dağıttık bilmiyorum ama merdiven altında tabii ki yüzlerce dolaplar molaplar vardı.
Dur.
Hepsini sökünce burası korkunç bir yer oldu. Birlikte halledeceğiz artık. Benim bir işim vardı Harun, ben gidiyorum. Sen halledersin. Yarın görüşürüz.
Ha bu kendi evi değil lan, bu Harun'un evi. Farkı ne abi camların? Işınlarla ilgili yanlış bilmiyorsam. Yani şöyle anlatayım basitçe. Akvaryumu daha net görüyorsun. En güzel açıklaması bu sana. O camın yeşilini, mavisini e, trimliyor. Neredeyse şeffafa yakın gösteriyor.
E şu anda otomatik su doldurma sistemimiz hazır ve ön tarafta yalnızca şöyle
Bak görüyor musun tonunu akvaryum? Böyle hafif bir şeffaflık var. Bir mavi trak böyle.
küçücük bir boru gözüküyor. Başka hiçbir şey gözükmüyor.
Müthiş.
Akvaryumun suyunu doldurmak istediğimde tek yapmam gereken şu düğmeye basmak ve direkt arıtma sistemi ve solenoid valve devreye girerek buradan suyu doldurmaya başlıyor. Yavaş
Oğlum bu bir gün bir arıza yaparsa, o var ya suyu algılayan sistem bir patlarsa amına koyayım.
dolduruyormuş gibi gözüküyor ince bir borudan çıktığı için, fakat saatte yüz elli litre civarı bir kapasitesi var.
Olur olur ha.
Zaten su değiştireceğim zaman hepsini değiştirmeyeceğim için. Evde olmam da gerekmiyor. En güzel tarafı zaten bu. Sistemi komple bitirdiğimde hem boşaltmayı hem doldurmayı direkt böyle evde yokken bir saatte falan yapabileceğim.
Ha şamandıra var mı acaba? Sistemi anlamadım. Elle manuel kontrol ediyorsa bir şey olmaz. Otomatik su tamamlama sistemleri her zaman risklidir. Bende de var mesela. Eğer olur da burada şamandıra bozulursa ne oluyor? Bir şey olmuyor. Su buharlaşıyor. Sadece suya, akvaryuma su eklemez. Bir şey olmaz ya.
Onun dışında tabii ki ışığı vesaire de buradan kontrol edebiliyorum. Daha buna bir şeyler eklenir. Şu yanında görmüş olduğunuz şey ise su sensörü. Su seviyesi sensörü daha doğrusu. Bu da direkt solenoid valve'e bağlı. Yani su seviyesi bu sensörün olduğu yere gelince solenoid valve kendini kapatıyor. Umarım güvenli bir sistem
Kapatıyor. İşte o kapatmazsa bir gün yarraydın öyle.
yaptım diye düşünüyorum. Şimdi artık yavaştan dekorasyona geçmek istiyorum. Aklımda bir şeyler planladım, böyle kayalar, dallar, işte şu bölgeden şöyle
Şimdi bendeki risk ne biliyor musun? Ben musluktan almıyorum suları. Benim belli başlı litreli, işte atıyorum on litre, yirmi litre, otuz litre su haznelerim oluyor. Benim en büyük riskim o otuz litrelik ya da yirmi litrelik su patlarsa eve maksimum o kadar su yayılıyor. Ama eğer musluktan sınırsız kaynaktan alıyorsan Allah korusun. <laughs>
Çapraz geliyorlar, o yüzden kamera açısına göre güzel duruyor falan ama muhtemelen başladıktan sonra büyük bir kısmı doğaçlama olacak, o yüzden tam olarak
Üstüne baktım chat çok hızlı akmıyor, kapattım sınırı. Açayım mı yine? Açayım amına koyayım. Ne her şeyi sorguluyorsunuz ya? Al amına koyayım. Slow beş yüz. Açsak laf ediyor, açmasak da açmayacağım lan şaka. Chat'i okuyamadığım zamanlar slow veriyorum. Tamam, bitki için gerekli zemini yapıyor. Tek katman mı yaptı ona bakıyorum. Güzel. Tamam, kökleri de dayadı. Birleştirmelerini yapıyor, yapıştırdı.
muhtemelen ama tasarıma başlamamın üzerinden üç gün geçti.
Heh.
Tabii ki üç gün boyunca aralıksız şekilde uğraşmadım ama işte birkaç parça koy, karşısına geç otur, sonra değiştir falan şeklinde giderken üç gün oldu ve daha bitmedi.
Zor.
Sağ tarafa şöyle bir dal tasarımı
Bunun tasarımının güzelliğini şu an sorgulamayın. Burası zeminle ki Küba ve Monte Carlo kullanmıştır. Karbondioksit verecektir diye düşünüyorum. E, zemin eğer böyle komple yeşerecekse, arkalara da güzel pergula tarzı böyle e, derinlik katacak bitkilerden de koymuşsa çok güzel olur.
yaptım. Bu böyle tek parçaymış gibi gözükse bile burada on parçadan fazla muhtemelen dal var.
İleride güzelleşir bu yani.
Atıyorum şunu yapıştırdım buraya, şunu yapıştırdım, arkadan çıkanı yapıştırdım. Şu gövdeyi, kalın gövdeyi oluşturmak için beş ya da altı tane dal şurada var. Yani böyle bayağı şey gibi, maket gibi bunu yapıştıra yapıştıra bu hale getirdim. Sol tarafa da aslında
Abi izlemişsin videoyu, bizi yeme ya.
bunun tersi bir şey yapmaya çalıştım. Yani bu böyle ters L şeklinde geliyor ya. Burada da böyle düz L şeklinde dallar olsun diye uğraştım. Bunun için herhalde bir altı saat falan bunun başında
<laughs> Küfür edecektim de mantıksız bir şey.
geçirdim. Fakat bu kadar çok dalım olmasına rağmen yapamıyorum. Olmuyor.
Mantıklı bir şey bulamadım.
Ya dalların şekilleri uymuyor. Küçük küçük bir sürü dalı birleştirerek yapabilirim. Ama o da benim istediğim bir görsel değil. Şu an aklımda şöyle bir şey var. Bu kısmı birazcık daha dallarla zenginleştirmeyi düşünüyorum. Bu kısım yükselecek bir de daha buraya bu arada toprak falan gelecek. Sol tarafı ise bu tarz böyle iwagumi gibi bırakacağım. Yani sadece kayalardan oluşan bir tasarım gibi bırakacağım. Fakat yine sıkıştırabilirsem aralara böyle sanki aralarından ağaç kökleri çıkıyormuş gibi falan bir görsel elde etmeye çalışacağım. Orta kısmı ise hala bilmiyorum. O kısım en son. Umuyorum ki iki güne kadar hardscape'in, yani cansız nesnelerin.
Tasarım kısmını ilerletiyorum. Bu arada suyun içinde Japon su kullanmanız sorun teşkil etmiyor. Yani eğer dekor yapacaksanız aktif suyun içinde bile yapabiliyorsunuz. Anlatıyorum bunları karınca çiftliğinde gerçi.
Evet, akvaryumun hardscape kısmını şu anda tamamladım. Sağ tarafı zaten göstermiştim ama üç beş tane ufak değişiklik var. Şöyle sanki gövdeden kökler çıkıyormuş gibi bir görünüm vermek istedim burada ve mümkün olduğu kadar kayalarla bunları eşledim şuralarda falan. Orta kısmı mümkün olduğu kadar ferah bırakmaya çalıştım. Yani Şurası belki birazcık fazla ferah olmuş olabilir ama belki bir tane büyük kaya koyarım buraya, emin değilim şu an. Sol tarafa ise kocaman bir kök mü denir, gövde mi denir, kaç parça şey bir yapmak isteyenler için kısaca şimdiye kadar yaptıklarımı özetleyecek olursam öncelikle en alta bir tane akvaryum toprağının litresi şu an yüz lira civarı.
Bu da elli defa değişir.
Ponza taşının litresi beş lira falandır herhalde, yani bayağı ucuz aldım. Kullandığım kayaların hepsi Creoqua'nın Frodo Stone ismindeki kayaları. Bu kayaların gerçek ismi sanırım Aneira kayası. Çünkü en kalını tarımlar çıkacağım. Hatta belki bunu bile kullan kullanabilirsiniz.
Filtreye geçti. Filtreyi geçiyorum. Filtre malzemelerini ekliyor.
Bu bildiğiniz kömür. Bu da Hatta benim bu filtreyi tercih etme sebebim buydu. Aslında içinde sadece şöyle süngerler var. Genel mekanik temizliği yapmak istediğinizde sadece bunu alıyorsunuz ve temizliyorsunuz. Bu sayede filtrenin içindeki biyolojik denge bence iyi bir şey. Bu arada bu U V filtreyi Sürüngen Dostları kanalından Kaan hediye etti. Ona da buradan bir tekrardan teşekkür etmiş olayım. Şimdi bunların montajıyla devam edelim.
Abi bitki akvaryumlarına gerçekten kullanacaksan her türlü şeffaf materyal kullanacağım. Borusu da şeffaf olacak. Bana vermişti ya, kırıldı. Sen bunu bunun gibi yapabilir misin abi? Herkes söz verdim. Birine bile yapmadı. Nasıl yaptığını bilmiyoruz. Aç karınca çiftliğimi izle amına koyayım. Neyi bilmiyorsun ya? Ya oğlum siz kahverengiler nereden türüyorsunuz ya? Evet kırdın. Ay kırık gelmiyor. O çatlak gelmiş. Arkadaşlar böyle büyük bir akvaryum yapıyorsanız bir kere kiralık eve yapmamak lazım. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. İnsanlar hani şey yorumunu yapıyor. Ben de isterim böyle güzel büyük sabit projeler yapmayı ama e, ben daha çok pratik karınca çiftliğimde insanların hobiye başlaması için küçük küçük daha hesaplı daha ucuz. Yani yüz bin değil bir milyon liralık da iki sponsor bulup akvaryum yapabilirim. Ama manası yok. Çünkü ben belki de altı ay sonra taşınacağım. Taşındığın zaman bu çöp oluyor. Çok büyük külfet oluyor. Bu sebeple de daha küçük ufak akvaryumlar yapıyorum. Detay bilgilerini veriyorum. Küçük bilgilerini veriyorum. Sen kendi zevkine göre onu büyütebilirsin. Büyüttüğün zaman nasıl yapmak istiyorsan yap.
Evet, şu anda filtremiz de hazır. Şöyle kısaca bir göstermem gerekirse filtrenin emiş borusu
E abi satın al o zaman evi. <laughs> Aynen akva... Arkadaşlar büyük akvaryum yapacağım diye ev satın aldım. Şimdi size akvaryum yapıyorum. Aa.
buraya geliyor.
Arka planı şu arkadaki duvarı full akvaryum yapmış değil mi?
Zaten burada garip bir şey yok. Çıkış borusu ise ilk önce U V filtreye gidiyor. U V filtreden çıkan da şuradan dolanıp buradaki çıkışa geliyor. Emiş ve basış borularını şöyle şeffaf plexi olanlarla değiştirdim. Bunun avantajı üstünde bir tane de yüzey emici bulunması, yani yüzeydeki tozları vesaire buradan bir taraftan çekiyor oluşu. Fakat
Ha, güzel olur kardeşim aynen deprem bölgesinde on numara taktik.
İki tonluk akvaryum yaptı. Depremde nasıl çatladı?
Çıkış kısmını çok beğenmedim. Yani çıkışı şöyle direkt geniş bir şekilde vermesi lazım ki şuradan şöyle dolansın su ve buradan emiş borusuna gitsin. Ama bunu böyle iki tarafa verecek şekilde yapmışlar. Yani direkt olarak karşıya gitmiyor. O yüzden ya böyle bırakırım ya da bunun ucuna başka bir şey takabiliyorsam onu takarım. Yani bu bana çok saçma geldi. Şimdi karbondioksit kısmıyla devam edeceğiz. Burada dokunmatik yüzeyi vesaire var.
Ahmet Gezmiş hoş geldin.
Kontrolcümüze enerjiyi veriyorum. En azından burada İngilizce seçeneğimiz varmış. Biraz daha anlarım diye düşünüyorum. Şimdi kalibrasyona başlamamı istiyor. Bunun için şunu alıyoruz. Şöyle bir test kitimiz var. Şu anda yapmamı istediği şey şu pH sensörünü kalibre etmem. Bunun için burada böyle sıvılarım var. Bu sıvılardan bir tanesi pH yedi çözeltisi. Yani bunun içindeki sıvı pH yedi. Bir tanesi pH dört. Burada bir tane saf suyumuz var. Bunda da depolama solüsyonu diyor. Herhalde şuradaki sıvı şu.
Tamam, buraları geçiyorum. Makineyi kalibre ediyor ki doğru pH değerini göstersin diye. İçindeki çözeltilerle.
Şu an sürekli ekranı yanıp sönüyor. Niye böyle bir şey yaptığını bilmiyorum ama sanırım oldu. Şimdi şuraya bir karbondioksit vermeye başlayalım. Açıyorum Harun, hazır mısın?
Aç.
Oha.
Oh.
Evet, karbondioksiti
Mesela benim eski videoları izleyenler şeyi bilir. Böyle bir çözelti var ya, yeşil, mavi, böyle rengi değişiyor. İşte sudaki pH değerini ölçüp rengini olması gerektiği şekilde gösteriyor. Sen gözle takip ediyorsun. Aa, pH düşmüş veya artmış diyorsun. Karbondioksit yeterli veya yetersiz diyorsun. Olduğu zaman ona göre ayar veriyorsun. Bu onu otomatik yapıyor anladığım kadarıyla.
vermeye başladık. Şimdi yarına kadar dünya şeyim var. Christmas
Al bak bunları yollamış bana. Demiş ki bir sürü bitki aldım. Biraz fazla almışım. Hani ihtiyacım var mı demiş de yoktu.
Önümde bir dünya bitki var. Bitkilerin isimleri aşırı zor. O yüzden şöyle kısaca birkaç tanesini göstereceğim. Öncelikle bir dünya şeyim var. Christmas var.
Onlar moslar.
Bunlar bir çeşit yosun. Dalların, kayaların üstünü falan kaplamak için kullanılıyor. <clears throat> Zemin için kübalarım var. Şu görmüş olduğunuz minicik bitkiler küba olarak geçiyor. Ve bir süre sonra akvaryumun tabanını komple kaplıyorlar. Böyle yonca bahçesi gibi güzel bir görünüm çıkıyor ortaya.
Çok güzel gözüküyor.
Diğerlerinin isimlerini biraz kopya
Monte Carlo Küba gibi aynı. O da zemin bitkisi sarıyor. Ben zaten Monte Carlo ile yapmıştım. Onun farkı Küba'ya göre daha kolay bakım olduğu iddia ediliyor.
çekeceğim. Mesela şunun adı Heteranthera
Kemal hoş geldin.
zosteraelifolia'ymış. Şunlar Hygrophila
Monte Carlo en sevdiğim abi.
Salicophilia Nero. Şunların adı Echinodorus tenellus falan, yani böyle hep böyle garip garip isimler. Şunlar Rotala
Bunların video şu an bakmayın böyle anlattığına. Biz videoları çekerken bunları ezberleyemediğimiz için Latin isimlerini köşede açıyorum. Mesela ben diyorum arkadaşlar bu e, işte Monte Carlo kolay da Heperiatus Catapatatus diyoruz ya, onu kopya çekiyoruz abi yani onu bilin yani.
H R R mi öyle bir şey vesaire vesaire. Bitkiler birazcık karışık. Bitki seçme kısmının çoğunu beta marketimden Hüseyin abiye bıraktım. Yani sayılarını falan o seçti. Hatta acil abi ben video yetiştireceğim falan dedim. Böyle otobüsle otobüsle getirtti bunları böyle hızlıca. Teşekkür edeyim ona buradan bir daha. Yıkamak gerekiyor. Yıkaman için şuraya şey
Ties in a hearse. I've been on the vibe, kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to
Bu moslar suyun içinde birebir suyu, suya temas ettiği zaman da bakılıyor bu arada. Ama mesela benim diğer akvaryuma yaptığım üst moslar su içinde çürüyor.
realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stat, never lied on the rap, got a back from the way that I write it. Queen looking Tyson, pass out
Mos herhalde bakıp bakabileceğiniz en kolay bitki.
at the table. Beast with
Bak bunları böyle kademe kademe ekiyor. Bunlar yarın öbür gün böyle yanlara doğru genişleyecekler. Bütün zemini kaplayacaklar.
the slap in my from the glass.
Suyu doldurmamızın üzerinden üç gün geçti ve su da yavaş yavaş berraklaşıyor artık.
Oo!
Hemen bir içini şöyle özetleyecek olursam, şu küçük yapraklı bitkilerin hepsi Küba.
Güzel olmuş, güzel.
Bunlar bir süre sonra zemini komple kaplayacaklar. Yani böyle parça parça ektim ki hızlı bir şekilde aralar toparlansın. Yani
Şu kum alanına sürekli müdahale etmesi gerekecek. Bu çünkü canlılardan, balıklardan, işte içerideki erozyonlardan habire kapanacak burası. Arada bir yenilemesi gerekecek bu görüntüyü sabit tutmak istiyorsa.
finale geldiğinde, bunlar büyüdüğünde bu kahverengi toprağı hiçbir şekilde görmeyeceksiniz. Kütüklerin üstünde şu an görmüş olduğunuz şu çirkin kahverengi beyaz karışımı şeylerin hepsi Christmas moss. Şu anda aşırı çirkin gözüküyorlar çünkü bunları yapıştırıcıyla yapıştırdım ve o beyaz olarak gördüğünüz şeyler aslında yapıştırıcı bitkilerden var. Çok doğru değil.
Tamam.
Daha en azından bir üç. Şimdi gelelim maliyete. Bu akvaryuma başlarken en fazla yirmi bin lira falan harcarım diye düşünüyordum.
Hadi bakayım.
Şu an kabaca bir hesap yaptım. Toplam yüz bin liralık falan malzeme duruyor burada. Hadi bir yüzde yirmisi falan hediye desek yine bir seksen bin lira falan gömdüm. Her şey en iyisi olsun, en iyisi olsun derken böyle nasıl bu noktaya geldim bilmiyorum ama
Abi Kemal dis attı. Oo.
işte hani normalde mesela on iki milimetre cam kullanılabilirdi. Ben dedim ki on beş milimetre olsun, bir de ultra clear olsun. beş yüz liralık bir ters osmoz zımbırtısı alıp yanına bir tane depo koymak varken gittim sanayi tipi su arıtma cihazı aldım. Sadece bir regülatör ve zamanlama
Ya şimdi bakın büyük akvaryum kurmak isteyen arkadaşlar. Bunu bir anda böyle ben nasıl yani böyle bir şey için seksen bin lira yüz bin lira mı harcayacağım diye düşünmeyin. Her şeyin ucuz yolu var. Bu adam bu akvaryumu yaparken en iyi malzemeleri kullanmış cidden. İşte karbondioksite para harcamış. E, sen suyunu kendin değiştir, anladın mı? Ya da ne bileyim daha ucuz bir armatür kullan. Akvaryumu ultra klas aman e, Cekoro Maricosito ekstra clear yapma, aklıma geldi. Ya ne diyor oğlum Kemal ya? Ne diyorsun lan? Bekle.